Kusura bakma karıcığım. Beklettim seni. Kafayı dinleyelim diye dağın başına taşındık. Ama bak burada bile rahat yok. Heh. Ha? Nasıl? Nereye gitti?
Beklemekten başka bir çaremiz yok yani.
Ne oluyor burada?
Dur sakin ol. Anlatacağım.
Ceylan, birine bir şey mi oldu?
Korkut. Sen hastanedeyken Emine senin yanına gelmek istemiş.
Nerede Emine? Bir şey mi oldu Ceylan?
Bilmiyoruz. Kayıp.
Akli dengesini kaybetmiş. Herhalde yolunu kaybetti.
Kardeşim hiçbir zaman evin yolunu unutmadı. Hiçbir zaman kaybolmadı. Bir, bir iş var bu işin içinde.
Ne olacak beyefendi?
Korkut iyi misin?
İyiyim. Bilmiyorum. Ama sorun olmasa Emine mutlaka gelir buraya.
Dayı, annemi bul. Ne olursun annemi getir.
Tamam dayıcığım. Sen merak etme, bulacağım ben anneni. Tamam.
Korkut iyi misin?
İyiyim iyiyim. Başım döndü.
Korkut! Korkut! Korkut gözünü aç. Korkut! Korkut gözünü aç. Baba ne yapacağız? Korkut! Korkut! Allah'ım çok şükür. Şükür. Oh, çok şükür Allah'ım.
Ceylan, kızım topla kendini. Bu kadar üzüntü ağır geldi, ondan bayıldı.
Baban haklı.
Korkut. Çantanı hazırladım. Pijaman, terliklerin, diş fırçan, havlun hepsi hazır. Hadi kalk hastaneye geri dönüyoruz hadi.
Olmaz Ceylan. Olmaz, almazlar bizi oraya. Çocuk oyunu bu.
Yalvarırız gerekirse. Kapısında yatarız hastanenin.
Ben burada iyileşeceğim. Senin yanında.
Korkut. Ne olur bak beni biraz seviyorsan kalk hadi.
Sen tabii bana bakamayacağını anladın. Başından atmaya çalışıyorsun değil mi?
Sana bir şey olursa kendimi affetmem ben bir daha.
Olmaz bana bir şey. Kötüye bir şey olmaz derler.
Korkut hadi kalk hadi lütfen hadi.
Ceylan. İyiyim ben. İyileşeceğim burada. Sen çocuğumuzu düşün. Sabahtan beri bir şey yedin mi? Ha? Oğluma iyi bakmıyorsun.
Tamam madem oğlunu düşünüyorsun onun için kalk. Hadi hastaneye gidelim orada iyileştirecekler seni. Korkut ne olur hadi. Oğlun için yap.
Ben oğlum için her şeyi yaparım Ceylan. Ama bu elimde değil benim. Kaderim belli.
Ne demek o şimdi?
Ya öyle oğlum falan deyince duygulandım işte yani. Bir şey, bir şey değil.
Yeter artık Korkut. Gerçeği söyle ona.
Ne gerçeği? Lafı değiştirip duruyorsun. Neymiş bu gerçek? Söylemek zorundasın. Korkut karınım ben senin.
Karıcığım! Yorulmadın mı daha? Bu kadar oyun yetmez mi?